Arkadaşlar, Mart'ın 24'ünde hesabımdan bana istek atın ve buluşalım. O zaman doğum günümü kutlayacağız. Mart'ın 24'ü, unutmayın. Gelecekler kalp emojisi koysun. Ya da gelirim yazsınlar ve kalp koysunlar. Gelecek olan varsa gelebilir. Ama gelmezseler ben çok üzülürüm. Çünkü doğum günümde tek olacağım. O yüzden davet ediyorum sizi Roblox'ta. Ne olur gelin. Benim yani Mart'ın 24'ünde gelmezseniz çok üzülürüm. Çünkü doğum günüme hiç kimse gelmeyecek benim. <coughs> Tek kutlayacağım. O yüzden gelin, bana destek gösterin. Tabii benim doğum günümü de şurada yapalım. Yani benim doğum günüm bir de Brookhaven'da yapacağız. O zaman şurası olur. Tabii burada otururuz. Bu arada gerçek hayatta doğum günüm. Brookhaven'da da kutlayalım diyelim. Evet. Arkadaşlar, şimdi size gizli yer göstereceğim. Bak şimdi. Bu evin gizli kasasını merak edenler var. İlk bir tane ev tutuyoruz. Bunu 15 diyelim. <coughs> Basıyorsunuz. Ay pardon. Şu evi alıyorsunuz. Asansörlü ev. Arkadaşlar, bu arada benim premiumum yok. Kusura bakmayın. 175 Robux'a ben hiç alamam. Yani hayatta alacak şansım bile yok. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Dur, kapıyı kilitleyelim. Ve ardından şuradaki çiçeğe tıklıyorsunuz. Bakın, kasası. Evimizin gizli kasası. Ve buradan da çıkıyorsunuz şu yeşil düğmeye basıp. Ay. Kaldım. Ay. Oh be. <laughs> Beğendiniz değil mi? Şimdi birisinin asansörlü ev varsa onun kasasını patlatmaya gideceğim. Herkesin de bir premiumu var be. Yeter. No, 35 boşmuş. Allah ya. Neyse, tutalım biz bunu.
Asansörlü ev olan yok mu? Ya da durur. Ay, arkadaş. Mar Yisia İhanya. Ne? Ya of, hep İngilizce yeter. Hep İngilizce insanların olduğundan zaten çok şaşırırım. Bakın şimdi. Ama arkadaşlar yakında bir video çekeceğim yayınımda. Yani short videosu. <coughs> Grubuma katılmak isteyenler katılabilir. Arıgiller değiliz ama 10 tane kişi gelmesi gerekiyor arıgiller olmak için. Ne olur gelin, ben de arıgiller olmak istiyorum. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte size gizli yerleri göstereceğim. Hadi bakalım gidelim. <coughs> Tam olarak şuraya girmek isteyenler var. Şurası. Ama nasıl gireceğimizi biliyorum oraya. Ve gizli yer var. Aslında gizli yer derken <laughs> girebiliyorsunuz da yatak gerekiyor onun için. Alalım. Şuradakine tıklıyorsunuz. Alıyoruz. Şimdi dur dur, olmadı. Ay o oldu. Arkadaşlar olmadı. Neden? Oo. Arkadaşlar olmuyor. Of! Arkadaşlar olmuyor. Neyse. <coughs> Ve ilk olarak Roblox'ta sinemaya gitmek isteyenler var ve hemen gösteriyorum. Şuraya giriyorsunuz. Sonra burası. Dur ben bir tatlışımı sıralayayım.
Gala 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 gala. Ay. Buradan film seçiyorsunuz. Mesela ben tıkladım. Heh, seçiliyor. Anlamadan. Şurası. Aa, gizli yer. Burasını bilmiyordum arkadaşlar. Saklambaç yerinde saklarız. Bakın. Ve açıldı filmimiz. <coughs> İyi seyirler.